Yaptığı şeyde Rüstem Aslan var, profesör, şeyin Truva kazı başkanı. Onun da ifadesiyle şu anda Truva'nın tarım yaptığı araziler üstündeyiz. Evet. Hemen bitişiğimiz tümülüs zaten. Burası da şurası şu sol tarafımızda gördüğünüz yer dünyanın en iyi buzağı bakım merkezlerinden bir tanesidir. Bu perde yekparedir. Ortada, üstte, altta toplanır. O şimdi şeyi biten hayvanlar, buzağılar bir büyük yere transfer edilirken onlar tamamıyla sökülüp tekrar yıkanıp yenilenir, hijyenik hale dönüştürülür. Bu perde üstte, ortada, altta toplanır. Hava durumuna göre ayarlanır. Bakın.
Ha, buzağılar.
Evet. Şurası sol tarafınız yeni doğan ünitesidir. Bu yeni doğan ünitesinde 24 saat hayvan kalır. 24 saatte bütün kolostrum ve check-up'ları yapılır. Kolostrumu verilir, ilk ağız sütü. Daha sonra oradaki kulübelere alınır, atılır. Şurası besleme merkezidir.
Burası da ilk sosyalleştikleri yerdir.
Bir arada.
Evet, burada robotlar anne memesi ergonomisindedir. Robotlar bakın orada. Hepsini tanırlar robotlar. Hepsine göre de sütünü verirler.
Şeyle mi tanıyorlar?
Evet, orası kapalıymış da oradan girmeyeceğim. Şeyden gireceğim. Sol tarafımızdakiler yavrular yine. Biraz daha büyük yavrular tabii ki.
Kaçar aylık dönemlerle ayrılıyor bunlar ya da yaş mı oluyor?
Aylık dönemlerle ayrılıyorlar. Yaş bir yaşa geldiklerinde zaten 11 aylıkken falan tohumlanıyorlar.
Hmm.
11-12 aylıkken. Sağımdan geldikleri için burası da kapalı. Bakın burada dünyanın en gelişmiş hayvan yatakları var. Sol tarafta görüyorsunuz. Sağ tarafta, sol tarafta bakın hayvanlar zaten yatıyor üstünde. Burada iki model ahır var. Ahırlardan bir tanesi İsrail modeli dedikleri. Kendi kompostlarının üstünde yatarlar. Bir diğeri de bu şekilde yataklar üstünde yatarlar.
Hmm.
Rüzgar olduğu için diğer tarafları kapatmışlar. Hayvanlar bahçelerine çıkarlar, serbest yaşarlar gördüğünüz gibi. Yer üstündeki şey kadar yer altında da var bir yapılanma.
Şey temizleme olayları, depolama olayları mı şeyle ilgili?
Tabii onları tarlalardan yönetiyoruz.
Atıklarla ilgili. Enerjiyle ilgili bir çalışmanız var mı?
Enerjiyle ilgili, GES'le ilgili bir çalışmamız var şu anda.
Bu biyo,
Bütün bu çatılar GES'e uygun. Biyogaz konusu biraz daha sıkıntılı.
evet.
O dışarıdan zikredildiği gibi değil, bahsedildiği gibi değil. Gördüğünüz gibi hayvanlar kendi iradeleriyle bu kapılar açık. İsteyen bahçeye çıkıyor, isteyen içeride kalıyor.
Ya burası da yine bunlar sağıma gittiği için kapatmışlar. Evet.
Şu anda kaç hayvanımız var?
4000 hayvanımız var.
4.
Bunun tabi 1500 adedi sağmal. Evet. Günde 55 ton civarında Türkiye'de hiç üretilmeyen dünyanın en özel, en kıymetli A2 sütünü üretiyoruz. AB normlarında hani doktorlar süt içmeyin hastalık yapar diyorlar ya. O süt değil bizim ürettiğimiz süt. Bizim ürettiğimiz süt otoimmün hastalığı yapmayan çok kıymetli, çok özel bir süt.
Bu geçen geldiğimizde şey demiştiniz, ortalama 25 litredir bu bölgede
Evet.
alınacak verimli. Biz bunu işte 40'lara çıkardık, 40'lara çıkardık diye.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
O şey artıyor mu yoksa belli bir şeyde kalıyor mu? Yani bu 50.
O orada kalıyor.
Evet.
Yani şu anda mesela bir yerde bir grup içerisinde 44 ile devam ediyoruz.
Müthiş bir tesis ya.
Karşıda gördüğünüz silaj çukurları her biri 3000 ton. Sözleşmeli tarım yapmak suretiyle bölge köylülerinin arazilerinde oraya yem tedariği yapıyoruz. Oradaki ekipmanlarımız, silaj makinelerimiz tarafımıza ait bu yem robotlarımız.
Evet, depolama alanı aynı zamanda.
Evet. 2 dakika inelim istiyorsanız.
Tabii. Buyurun İlhan Bey.
İçeri giriyoruz. Laboratuvar burası. Nasıl biliyorum? Laboratuvar olduğunu.
Burası benim bildiğim dünyanın en iyi çiftlik laboratuvarı. Çiftlik laboratuvarı olarak dünyada bunun kadar mükemmelini ben görmedim.
Birkaç fotoğraf alabilir miyiz birlikte?
Tabii tabii. Tabii. Mesela burada bu cihazlar filan Covid'den sonra.